Bismillahirrahmanirrahim. Bu dersimizdeki peygamberimiz Hazreti Yusuf Aleyhisselam. Yusuf Aleyhisselam Yakup Aleyhisselam'ın oğludur. Yakup Aleyhisselam İshak Aleyhisselam'ın oğludur. İshak Aleyhisselam İbrahim Aleyhisselam'ın oğludur. Yusuf Aleyhisselam'ın annesi Rahıl binti Leban'dır. Yusuf Aleyhisselam'ın annesi Rahıl binti Leban'dır. Yusuf Aleyhisselam'ın şekli, Yusuf Aleyhisselam ak tenli, güzel yüzlü, kıvırcık saçlı, büyük gözlü, ince burunlu, kalın pazulu, kalın bacaklı, düz karınlı, düz göbekli ve yanağı benli bir yapıya sahiptir. Yusuf Aleyhisselam'ın suratına baktığın zaman Hazreti Adem Aleyhisselam'ı andırır. Yüzü güneş gibi parlak, kendisine güzelliğin yarısı verilmişti. Yusuf Aleyhisselam'ın başına gelen olaylar vardı. Yusuf Aleyhisselam annesi Rahil'den doğunca babası baksın diye onu halasına vermişti. Yusuf Aleyhisselam'ın ilk iptilası İshak Aleyhisselam'ın kızı olan bu halası ile başladı. Yıllar geçmiş, Yusuf Aleyhisselam gezer dolaşır olmuştu. Babası da halası da Yusuf Aleyhisselam'ı son derece severdiler. Yakup Aleyhisselam kız kardeşine, ey kardeşim, Yusuf'u artık bana teslim et. Vallahi onun benden bir saat bile uzak kalmasına dayanamıyorum dedi. Kız kardeşi de vallahi ben de onu bir saat bile terk edemem diyerek red cevabı verdi. Yakup Aleyhisselam Yusuf Aleyhisselam'ı almak için ısrar edince kız kardeşi bari onu birkaç gün benim yanımda bırak da belki bu beni teselli eder dedi. Yakup Aleyhisselam onun yanından çıkıp gittikten sonra hala hanım İshak Aleyhisselam'ın büyük çocuğu olması dolayısıyla yanında bulundurduğu kuşağını Yusuf Aleyhisselam'ın elbisesinin altından beline bağladı. Sonra da kuşak kayboldu. Bakınız onu kim almış dedi.
Ev halkının üzerleri aranınca kuşak Yusuf Aleyhisselam'ın yanında belirlendi, belinde bağlı olduğu bulundu. Onların mezhebine göre hırsızı mal sahibi tutar, hiç kimse kendisine itirazda bulunmazdı. Bunun için hala hanım, vallahi ben Yusuf hakkında istediğimi yapabilirim dedi. Yakup Aleyhisselam gelince hadiseyi aynen ona anlattı. Yakup Aleyhisselam, Yusuf şayet böyle bir şey yapmışsa o sana teslim edilmiş olur. Benim elimden bir şey gelmez kardeşim dedi. Hala hanım da ölünceye kadar Yusuf Aleyhisselam'ı yanında tuttu. Yakup Aleyhisselam ancak onun ölümünden sonra Yusuf Aleyhisselam'ı yanına alabildi. Yusuf Aleyhisselam, Yakup Aleyhisselam'a oğullarından en sevgilisiydi. Yusuf Aleyhisselam'ın annesi Rahıl da Yakup Aleyhisselam'a kadınlarından en sevgili olanıydı. Yusuf Aleyhisselam'ın üvey annelerinden doğma kardeşleri babalarının Yusuf Aleyhisselam'ı gerek çocukluğu ve gerek gençliği çağında böyle çok sevdiğini ve onun üzerine titrediğini gördükçe onu kıskanmaya başladılar. Yusuf Aleyhisselam'ın kardeşleriyle olan ibretli macerası Kur'an-ı Kerim'de genişçe anlatılır. Yusuf Aleyhisselam rüyasında 11 yıldıza, güneş ve ayın kendisine secde ettiklerini görüp bunu babasına anlatmıştır. Yakup Aleyhisselam ona, ey oğulcuğum, rüyanı kardeşlerine anlatma, sonra sana tuzak kurarlar. Çünkü şeytan insanın apaçık bir düşmanıdır demiş, rüyasını yormuştu. Yakup Aleyhisselam'ın karısı Leyya Hatun, Yusuf Aleyhisselam'ın babasına söylediklerini dinlemiş, işitmişti. Yakup Aleyhisselam ona, Yusuf'un söylediklerini gizli tut, oğullarına haber verme diye tembih etti. Leyya da olur dedi. Yakup Aleyhisselam'ın oğulları otlaktan geldikleri ve gizli tutulması emir ve tembih edilen rüya kendilerine haber verildiği zaman Yusuf Aleyhisselam o kadar kızdılar ki şah damarları şişti, Tüyleri diken diken oldu Yusuf Aleyhisselam'a karşı bunların. Annelerine güneş babamızdan başkası değildir. Ay senden başkası değildir. Yıldızlar da bizden başkası değildir. Hiç kuşkusuz Rahil'in oğlu üzerimize hükümdar olmak, ben sizin seyidinizim, sizler benim kölemsiniz demek istiyor dediler. Yusuf Aleyhisselam'a karşı kalplerinde taşıdıkları kıskançlık ve kini büsbütün artırdılar. Onu öldürmek veya uzak ve ıssız bir yere atmak suretiyle kendisinden kurtulup babalarının teveccühünü ve sevgisini kendilerine munhasır kılmak istediler. İçlerinden en faziletlisi ve en akıllısı olan Yahuza, Yusuf'u öldürmeyiniz. Çünkü adam öldürmek büyük ve ağır bir suçtur. Onu bir kuyuya bırakınız da oradan gelip geçen yolcu kafilesinden biri onu bulsun, alıp götürsün aklını vermiştir. Yapacaksanız öyle yapın dedi. Yusuf Aleyhisselam'ı öldürmeyecekleri hakkında onlardan kesin söz aldı Yahuza. Yakup Aleyhisselam'ın huzuruna çıkıp Yusuf Aleyhisselam'ı kendileriyle birlikte kıra göndermesi için konuşmayı kararlaştırdıkları zaman Yakup Aleyhisselam'ın en büyük oğlu Rubil, babanız Yusuf hakkında size güvenmeyecektir. Fakat Yusuf'un yanına varıp kendisinden önünde oyun oynayalım ki bize güvensin demiştir. Bizim de nasıl neşelendiğimizi, oynadığımızı görünce bizimle gitmeye heveslenir dedi. Gidip önünde gülüşe gülüşe oyun oynadılar ve onu kendileriyle birlikte oynamaya heveslendirdiler. Yusuf Aleyhisselam onlara, ey kardeşlerim, siz otlak yerinizde hep böyle oynar mısınız diye sordu. Evet ey Yusuf, eğer bizim otlak yerlerimizde oynadığımızı görseydin, sen de yanımızda bulunmayı arzu ederdin dediler. O kadar heveslendirdiler ki bunu kendisi onlardan istemeye başladı. Ey kardeşlerim, beni babama götürünüz de sizin de göndermesini isteyiniz dedi. Ey Yusuf, sen bizimle gidip oynamak, avlanmak istiyor musun dediler. Yusuf Aleyhisselam, evet isterim kardeşlerim dedi. Öyleyse seni bizimle birlikte göndermesini babandan sen iste dediler. Onlar Yakup Aleyhisselam'ın yanına gidip önünde durdular. Kendisinden bir şey isteyecekleri zaman böyle yaparlardı. Yakup Aleyhisselam karşısında sıralandıklarını görünce onlara, nedir hacetiniz, isteğiniz diye sordu.
Yusuf Aleyhisselam'ın kendileriyle birlikte kıra gidip bol bol yemesine, oynamasına müsaade etmesini istediler ve onu iyice koruyacaklarını bildirdiler. Yakup Aleyhisselam onların gaflete dalıp Yusuf Aleyhisselam'ı kurda yedirmelerinden korktuğunu söyledi. Onlar kendilerini güçlü bir topluluk olduğunu, böyle bir musibetin asla vuku bulamayacağını ileri sürdüler. Yakup Aleyhisselam'a, oğullarına kurt tehlikesinden bahsettiren kendisinin o sıralarda görmüş olduğu bir rüya idi. Yakup Aleyhisselam rüyasında bir dağ başında öldürmek için Yusuf Aleyhisselam'ın üzerine 10 kurdun saldırdığını, onlardan bir kurdun ise onu koruduğunu, sonra da yer yarılıp içine girdiğini, ancak 3 gün sonra oradan çıkabildiğini görmüş. Bunun için Yusuf Aleyhisselam hakkında kurt korkusuna düşmüş, oğullarına onu kurt yemesinden korkuyorum evlatlarım demişti. Yusuf Aleyhisselam, babacığım beni onlarla gönder dedi. Yakup Aleyhisselam, sen de bunu onlarla birlikte gitmeyi istiyor musun diye sorunca Yusuf Aleyhisselam evet deyince Yakup Aleyhisselam onun da kardeşleriyle birlikte gitmesine izin verdi. Yusuf Aleyhisselam elbisesini giydi. Yakup Aleyhisselam onu kardeşleriyle birlikte gönderdi. Kardeşler Yusuf Aleyhisselam'ı yapmacık ikramlar göstererek götürdüler. Otlak yerine vardıkları zaman düşmanlıklarını açığa vurdular. Onu dövmeye başladılar. Kardeşlerinden biri Yusuf Aleyhisselam'ı döver. Yusuf Aleyhisselam başka birini imdadına çağırır. O da gelip yardım yerine onu döverdi. Kendisine onlardan bu acıyanını görmedi. Yusuf Aleyhisselam'ı öldüresiye dövdüler. Yakup Aleyhisselam'dan Yusuf Aleyhisselam için aldıkları yiyeceği köpeklerine yedirdiler. Yusuf Aleyhisselam son derece susamıştı. Onlara öldürmeden önce bana azıcık su içiriniz diye yalvardığı halde su da içirmediler. Onlardan hiçbirinin kendisine acımadığını görünce, ey babacığım, ey Yakup, cariye oğullarının senin oğluna yaptıklarını bilmiyor musun, bir bilsen dediler. Ey babacığım, onlar senin ahdini bozdular, vasiyetini zayi ettiler diyerek feryat ediyordu. Rubil hemen tutup onu öldürmek için göğsünün üzerine yatırdı. Ey Rahıl'ın oğlu, rüyana söyle de seni kurtarsın dedi. Yusuf Aleyhisselam Yahuza'dan istimdat etti, yardım diledi. Yusuf Aleyhisselam'ın teyzesinin oğlu Olup diğerlerine nazaran Yusuf Aleyhisselam hakkında biraz daha insaflı, biraz daha ileri görüşlü olan Yahuza onlara, siz onu öldürmeyeceğiniz hakkında bana kesin söz vermiş değil miydiniz? Onu kuyuya bırakınız deyince Yusuf Aleyhisselam'ı bırakmak için kuyunun yanına sürüyüp sürükleyip götürdüler. Bu kuyu Medyen ile Mısır arasında Beytül Makdis bölgesinde yeri belli, Yakup Aleyhisselam'ın evine 3 fersahlık uzaklıktaydı. Korkunç, karanlık, dibi geniş, ağzı dar, içine bırakılan dibine kolayca düşüp helak olur. İçinden çıkmak düşen için imkansız, suyu tuzlu bir kuyuydu. Bu kuyu Sam bin Nuh Aleyhisselam'ın kazdığı kuyulardandı. Ahsan kuyusu diye de anılırdı. Kardeşleri Yusuf Aleyhisselam'ı bu kuyuya bırakmak maksadıyla kuyunun içine sarkıttıkları zaman Yusuf Aleyhisselam kuyunun kenarına elleriyle tutunmuştu. Bunun üzerine onun ellerini boynuna bağladılar. Üzerindeki gömleğini de soyduktan sonra kendisini kuyuya sarktırdılar. Yusuf Aleyhisselam, kardeşlerim, gömleğimi bana geri veriniz, kuyuda onunla örtüneyim, kuyudaki haşeratı onunla tutup kendimden defedeyim, ölümümden sonra da o bana kefen olsun dedi. Kardeşleri, güneşi, ayı ve 11 yıldızı çağır da seni oraya alıştırıcı olsunlar dediler. Yusuf Aleyhisselam, ben hiçbir şey göremiyorum dedi. Onun kuyunun yarısına varıncaya kadar sarkıtıp ölsün diye birden bırakıverdiler. Yusuf Aleyhisselam kuyudaki suyun içine düştü. Kuyudaki bir kayanın üzerine çıkıp dikildi. Kardeşleri kuyuya bıraktıkları zaman Yusuf Aleyhisselam ağlıyordu. Kuyunun başındaki kardeşler ona seslenince Yusuf Aleyhisselam onların merhamete geldiklerini sanıp cevap vermişti. Hemen üzerine bir kaya parçası bırakıp onu öldürmek istediler. Yahuza kalktı. Onları böyle yapmaktan men etti ve hani siz onu öldürmeyeceğiniz hakkında bana kesin söz vermiştiniz dedi. Yusuf Aleyhisselam kuyuya bırakıldığı zaman 17 yaşındaydı. Kardeşleri Yusuf Aleyhisselam'ı kuyuya bıraktıktan sonra hemen davarların içinden bir kuzu veya oğlak kesip kanını Yusuf Aleyhisselam'ın gömleğine bulaştırdılar. Kestiklerinin etini de yediler. Akşamleyin ağlayarak ve Yusuf Aleyhisselam'ın kurt yediğini anarak babalarının yanına geldiler. Yakup Aleyhisselam yolun üst tarafında oturup Yusuf Aleyhisselam'ı ne zaman getirecekler diye onları bekleyip duruyordu.
Oğulları yaklaşıp hep birden ağlayarak seslerini yükseltince Yakup Aleyhisselam onları bir musibete uğradıklarını anladı. Yanına geldikleri zaman Yakup Aleyhisselam'ın önünde yakalarını yırttılar ve ağladılar. Yakup Aleyhisselam korktu ve ey oğullarım, size ne oldu, Yusuf nerede diye sordu. Kurt yediğini ve onun kanlı gömleğini getirdiklerini söyledikleri zaman gösteriniz bana onun gömleğini dediler. Gösterdiler. Vallahi ben bugüne kadar bundan daha yumuşak huylu kurt görmedim. Oğlum yemiş de onun gömleğini yırtıp parçalamamış diyerek feryat etti ve Yakup Aleyhisselam orada bayıldı. Uzunca bir müddet sonra Hazreti Yakup Aleyhisselam ayıldı. Ayıldığı zaman çok ağladı. Sonra da gömleği alıp kokladı, öptü, yüzüne ve gözlerine sürdü. Yusuf Aleyhisselam kuyuda 3 gün kaldı. Yahuza her gün Yusuf Aleyhisselam'a kardeşlerinden gizlice yemek getirirdi. 4. gün Medyen'den gelip Mısır'a gitmek isterken yollarını şaşıran bir yolcu kafilesi kuyunun yakınına geldiler, kondular. Medyen halkından, Araplardan Malik bin Zar adındaki bir adamı kendileri için su aramaya gönderdiler. Adam kuyuya kovayı salınca Yusuf Aleyhisselam kovanın ipine yapıştı. Kova kuyunun ağzına erişince Malik Yusuf Aleyhisselam'ı görüp arkadaşlarına bir genç bulduğunu müjdeledi. Yahuza yine Yusuf Aleyhisselam'a yemek getirmişti. Onu kuyuda göremeyince bakıp Malik'le arkadaşlarının yanında bulunduğunu gördü. Hemen dönüp bunu kardeşlerine haber verdi. Hepsi Malik'in yanına geldiler. Bu bizden kaçan kölemizdir dediler. Yusuf Aleyhisselam kardeşlerinin kendisini ondan alınca öldürmelerinden korkup halini gizledi. Malik öyleyse ben onu sizden satın alayım dedi. Kardeşleri Yusuf Aleyhisselam'ı Malik'e 20 veya 22 dirheme ya da 40 dirheme rivayete göre değişir sattılar. Malik ve arkadaşları Yusuf Aleyhisselam'ı satın alıp giderlerken Yusuf Aleyhisselam'ın kardeşleri onlara onu sımsıkı bağlayınız ki kaçmasın. Çünkü o kaçaktır, hırsızdır, yalancıdır dediler. Biz onun size işleyeceği kusurlardan ve ayıplardan uzaklaşmış bulunuyoruz dediler. Malik Yusuf Aleyhisselam'ı deveye bindirip Mısır'a götürdü.
Yusuf Aleyhisselam annesinin yolda bulunan kabrini görünce kendisinin deveden kabre atmamaya kadir olamadı. Kabrin üzerine kapandı ve ey anam, ey Rahıl, başını yerin altındaki topraktan kaldırıp oğlun Yusuf'a bak da onun senden sonra ne belalara uğradığını gör diye feryat etti. Ey anacığım, düştüğün zaaf ve zilleti bir görmüş olsaydın da bana ne kadar acırdın dedi. Ey anneciğim, <clears throat> gömleğimi nasıl soyduklarını, beni nasıl bağladıklarını, yüzümü nasıl tokatladıklarını, taşlarla beni nasıl taşladıklarını, kuyunun içine nasıl bıraktıklarını, bana hiç acımadıklarını, beni köle gibi nasıl sattıklarını, beni esir gibi nasıl taşladıklarını bir görseydin diyordu annem. Malik devenin üzerinden Yusuf Aleyhisselam'ı göremeyince yolcu kafilesine haberiniz olsun ki uşak ailesine dönmüş diyerek bağırdı. Kafile halkı arayıp Yusuf Aleyhisselam'ı kabrin üzerinde buldular. İşlerinden birisi Yusuf Aleyhisselam üzerine dikilip, ey uşak, efendilerin bize senin kaçak hırsız olduğunu haber vermişlerdi. Biz senin şu yaptığını görünceye kadar buna inanmamıştık dedi. Yusuf Aleyhisselam, vallahi ben kaçmış değilim. Fakat siz annemin kabrine yol uğratınca kendimi onun kabrinin üzerine atmamaya kadir olamadım dedi. Malik hemen elini kaldırıp Yusuf Aleyhisselam'ın yüzüne bir şamar indirdi ve çekip devesinin üzerine bindirdi. Mısır'a varıncaya kadar da kendisini bağlı bulundurdular. Malik Mısır'a varınca ona yıkanmasını emretti. Yusuf Aleyhisselam yıkandı. Malik ona güzel bir elbise giydirdi ve onu satışa çıkardı. Mısır çarşısında bulunan kimseler Yusuf Aleyhisselam'ın bedelini yükseltmeye, artırmaya başladılar. Mısır Azizi Kutfir veya Utfir ki Mısır Hazineleri Bakanıydı. Yusuf Aleyhisselam'ı Malik'ten 20 dinar altın ve bir çift ayakkabı ile iki beyaz elbise karşılığında satın alıp evine götürdü. Karısı Raile, bu genç olgunluk çağına bizim görmekte olduğumuz işleri anlayacak bir yaşa gelince bize yararlı yardımcı olur ya da onu oğul ediniriz dedi. Mısır Azizi kadınlarla münasebette bulunmayan bir zat idi. Karısı ise hem güzel hem de devlet ve dünya nimetleri içinde yaşayan bir kadındı.
Yusuf Aleyhisselam'ın hanımefendiyle başı dertteydi. Yusuf Aleyhisselam'ın yüzünün güzelliği hanımefendinin kalbine onun sevgisini düşürmüştü. En sonunda bir gün onu kendisiyle temasa heveslendirmek maksadıyla Yusuf Aleyhisselam'ın güzelliklerini anmaya başladı. Ey Yusuf, saçın ne kadar da güzel dedi. Yusuf Aleyhisselam, cesedimden ilk dökülecek şey odur dedi. Hanımefendi, ey Yusuf gözlerin ne kadar güzel dedi. Yusuf Aleyhisselam da cesedimden ilk önce yere bakacak şey odur dedi. Hanımefendi Yusuf Aleyhisselam, ey Yusuf yüzün ne kadar güzel deyince Yusuf Aleyhisselam o toprak içindir, toprak onu yiyecektir dedi. Yusuf Aleyhisselam'ın Kur'an-ı Kerim'in Yusuf Aleyhisselam hakkındaki açıklamaları. Bir dahaki ders bunu devam edelim inşallah.